Beyler bu makine insanı bebeğe dönüştürüyor.
Nasıl yani? Bu makineyi kullanınca bebek mi olacağız şimdi?
Aynen kanka ama daha bitmedi. Şurayı hemen tamir edeyim, bitecek. Son aşamaya geldik sayılır zaten.
Bebek işçi sen o zaman anteni hallet, ben burayı hallediyorum.
Bu makine sayesinde ölümsüz olabiliriz bu arada arkadaşlar.
Bebek işçi saçmalama kanka ya, o nasıl olacak?
Kanka işte yaşlanan insanlar da bu makineyi kullanacağız. Onlar da bu makine sayesinde bebek olacaklar. Bir daha büyümek zorunda kalacaklar. Yani bu ne demek oluyor? Ölümsüz olduk yani.
Evet bebek işçi haklı. Acaba makine çalışacak mı ama?
Ben bilgisayarda dediğin şeyleri yaptım ama çalışır mı bilmiyorum.
Denemeden göremeyiz arkadaşlar.
Bebek işçi sakın bizi bebeğe çevirme bak. Daha yeni büyüdük zaten.
Yok yok merak etmeyin arkadaşlar, ayarlayacağım ben onu.
Madem öyle o zaman ben makineyi başlatıyorum. Bakalım çalışacak mı?
Aha işte bir şeyler olmaya başladı. Ne oluyor lan?
Beyler başardık galiba. Makine çalışmaya başladı. Ne oluyor lan?
Kanka doğru çalışıyor değil mi? Eminsin bak dumanlar çıkıyor.
Bilmiyorum ki oğlum. Ben de sizinle birlikte ilk defa çalıştırıyorum.
Abiler bence bir sıkıntı var gibi duruyor bu makinede.
Efekan, Efekan durdur şu makineyi. Hı? Aa, karnım.
Teslim ol polis, teslim ol. Ulan bu şehirde ne oluyor? Kaçacak bir yerin kalmadı. Teslim ol, teslim ol.
Beni asla yakalayamayacaksın Kerem komiser, asla.
Sen şimdi görürsün, gel lan buraya.
Korkudan peşimi bıraktı galiba.
Sen benim şehrimde benden kaçabileceğini mi zannediyorsun?
Anneciğim.
Gel lan buraya, gel, kaçma. Hı, başım. Ah, bana bir şeyler oluyor.
Bırak peşimi Kerem komiser, bırak, seni çok kötü yaparım. Bırak peşimi, bırak.
Hı? Ne oldu bana?
Ne oldu lan bize? Kendimi çok küçük hissediyorum.
Ne oluyor be? Bu hırsız bir anda nasıl bebek oldu? Hı, ben de bebek olmuştum. Dur gel buraya, kaçma kaçma.
Bak bak hala kovalıyor. Ulan bebeğim ben, bebek. Hapse mi atacağım beni? Hala kovalıyor. Bırak peşimi, bırak.
Ah başım. Abicim ne oldu bize ya? Ne oldu bize?
Efekan, bebek işçi, herkes iyi mi? İyi misiniz?
İyiyim ben de iyiyim. Ah kendimi çok kötü hissediyorum.
Hı? Lan beyler bebek olmuşuz biz, bebek olmuşuz.
Hayır ya hayır, bunu düzeltmemiz lazım. Ne yapacağız?
Ah ayağa da kalkamıyorum ki, bebek olduğumuz için emeklemek zorundayız.
Ulan bebek işçi, ulan bebek işçi, başımıza neler açtın, neler açtın.
Bebek işçinin makinesi arızalandığı için şehirdeki herkes bebek olmuştu. Bakalım bebeklerin başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Yürüyün hadi yürüyün, biz eve gidelim. Belki fakir dedem yardımcı olabilir bize. Karnım da aç zaten, süt falan içeriz.
Abicim yürüyebilsek yürüyeceğiz zaten. Bebeğiz biz, emekliyoruz, görmüyor musun?
Efekan konuşma fazla konuşma, o lafın gelişiydi ya, Allah Allah. Yürü hadi yürü, daha eve gideceğiz. Pardon ya pardon, emekler de emekler, daha eve gideceğiz.
Hadi ustabaşı, hadi hallet şu işini. Zengin beyle fakir bey birazdan burada olur. İnşaatın bu kadar geciktiğini görürlerse bana çok kızarlar.
İşte geldik fakir, İnşaat alanı burası, gel.
İyi de zengin, bu inşaat daha yeni başlıyor.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Ahmet, bu inşaatın hali ne?
Zengin bey açıklayabilirim efendim, açıklayabilirim. He? Zengin bey bebek oldunuz.
Ne oluyor lan, sen de bebek oldun.
Ne yaptınız oğlum siz? İnşaatta yanlış bir şey mi kazdınız?
Ahmet Bey bu kazma çok ağır ya, daha hafif yok mu?
Zengin, zengin ne oldu bize?
Fakir, bana mı soruyorsun oğlum? Nereden bileyim ben?
Sen de ağlayıp durma oğlum, kaz hadi kaz, daha inşaatı bitireceğiz hadi. Şikayet edeceğim sizi, çocuk işçi çalıştırıyorsunuz, şikayet edeceğim sizi. Çocuk bile değilim, bebeğim ben, bebek.
Fakir, Fakir yürü yürü doktora falan bir yere gidelim. Ne olacak oğlum, bebek oldun.
Haklısın, gel gel yürü doktora gidelim. Siz de çalışmaya devam edin. Bu inşaat bir aya bitecek, tamam mı?
Tabi tabi siz doktora gidin, ben burada çalışayım. Ulan kader.
Çocuklar gözünüzü dört açın. Kemal gelirse gebertin.
Beyler patronun emri var, mafya Kemal'i gören indirsin. Anlaşıldı, mafya Kemal'i gördüğümüz zaman indireceğiz.
Bu şehirde benden başka mafya olmaz. Size şimdi ben gösteririm. İşte başlıyoruz. Gelin bakalım buraya. Selam beyler, kolay gelsin.
Aha mafya Kemal bu. Ulan sen şimdi görürsün.
İndirin lan silahları.
Abo, aa, aa.
Kaldırın elleri. Mafya Kemal geldi.
Baskın var, mafya Kemal geldi. Aa.
İsmail ben geldim, işini bitireceğim.
Teslim ol lan Kemal, atsana. Teslim ol dedim. Aa.
Neredesiniz lan, neredesiniz? Hepiniz gelin, hepiniz.
Buradayız lan, buradayız, buradayız. Aa, değiliz artık.
İsmail adamlarını gönderme, kendin çık karşıma İsmail. Gelin lan buraya.
Bitireceğim işini Kemal. Aa, bitiremedik.
<laughs> Birazdan ölmüş olursun Kemal. Sen fazla cesaretlisin Kemal. Tek başıma benim mekanıma geliyorsun. O kadar adamı indirme şansın yok.
İsmail, İsmail neredesin lan korkak herif, gel buraya. Vay vay vay, işte buradasın, ben de seni arıyordum.
Kemal abi özür dilerim abi, dur.
Şimdi işini bitirdim senin, gel buraya. Hı? Ne oluyor lan?
<laughs> Kemal bebe oldun lan.
Sen de bebek oldun. Ne yaptın lan bana, ne yaptın?
Ben ne yapacağım lan Kemal, sen yaptın. Ben odamda uslu uslu oturuyordum.
<laughs> Bu oyuncak çok güzelmiş ya. <laughs> Birazdan fakir eve gelir. Karnı açtır ama boyum mutfağa yetmiyor. Ne oldu bana ya? Bir anda bebek oldum. Ama oyuncaklarla oynamak da çok eğlenceliymiş.
Gelin beyler gelin, eve geldik işte. Fakir dedem bize yardım eder.
Abicim iki adımlık yere üç saate geldik ya. Çok yoruldum.
Ben de yoruldum. Ben de evde dinleniriz. Süt falan içeriz. Oh, zile bastım. Açarlar şimdi. Fakir dede, babaanne kapıdayız, açın şu kapıyı. Sesim de çıkmıyor. Duymuyorlar ki. Bağırın biraz, bağırın.
He? Zil çalıyor galiba. Nasıl açacağım ki ben kapıyı ya şimdi? Dur geldim geldim. Geldim geldim açıyorum kapıyı. Açtım. He? Çocuklar. Babaanne sen de bebek olmuşsun. Çocuklar siz de bebek olmuşsunuz. Gelin içeriye gelin hadi. Biraz dinleneyim dedim. Oturuyordum yatıyordum. Uyuyakalmışım, sonra bir kalktım bebek olmuşum. Burada sabahtan beri oyuncaklarla oynuyorum.
Babaanne her şey bizim yüzümüzden oldu ya.
Ne? Ne yaptınız ki çocuklar? Bebek işçiyle bir makine yapıyorduk. Sonra bir anda hepimiz bebek olduk.
Galiba sadece de biz olmadık. Bütün şehir oldu.
Biz de sizden yardım istemeye gelmiştik ama siz de yardım edemezsiniz ki.
Ne yani, artık hep böyle bebek mi olacağız? Fakir dedem nerede? Belki o bizi kurtarır.
Evet bekleyelim burada onları. Onlar belki bebek olmamıştır.
Sanmıyorum ya, makine patlayınca bütün şehir enerjisi yayılmış.
Ne yaptınız çocuklar, siz ne yaptınız ya?
Yürüyün bebekler, yürüyün, okula gidiyoruz.
Öğretmenim servise niye almadınız bizi ya?
Ulan otobüsü kullanamıyorum ki, boyum yetmiyor. Ben de bebek oldum.
Öğretmenim bundan sonra artık bebek mi olacağız böyle? Ne yapacağız öğretmenim, ne yapacağız?
Maalesef sucuklar, artık bebeğiz galiba. Gelin Ali ile Efekan'ı alacağız. Ali, Efekan, servis geldi okula, çabuk hadi hadi.
Hı, kapı çalıyor. Fakir dedem geldi. Gelin hadi gelin.
Açın ulan kapıyı, açın. Bebek Baldi öğretmen geldi. Yürüyün okula gidiyoruz. Takip edin.
Hı, öğretmenim siz de bebek olmuşsunuz.
Ne oluyor bu şehre ya? Bunlar da bebek olmuş.
Öğretmenim bunlar hiç tatlı bebek değil. Biz çok tatlıyız değil mi?
Evet kanka, bunları bebeklikte Çok kötü, biz çok tatlıyız.
Yürüyün hadi yürüyün, okula gidiyoruz, yaz okulu başlıyor.
Ne? Öğretmenim siz ciddi misiniz ya? Yaz okulu neymiş Allah Allah ya, gitmeyelim bir yere.
Konuşma olan bebe, okulda size yürümeyi öğreteceğim. Yürüyün hadi gidiyoruz, hepiniz emekliyorsunuz.
Öğretmenim biz yürüyebiliyoruz. Bunlardan daha başarılı bir bebeğiz biz öğretmenim, değil mi?
Onların üzerine gitme Tinky, onlar da yürümeyi öğrenecek. Onlar ufacık bir bebe.
Ah Fakir Bey, sizi anlıyorum ama şu an galiba salgın bir hastalık var. Bugün buraya gelen iki yüzüncü kişi sizsiniz. Herkes bizler gibi bebe olmuş.
Peki doktor bey bu nasıl geçecek?
Evet doktor bey, işimiz gücümüz var ya.
Yoksa bundan sonra hayatımıza bebek olarak mı devam edeceğiz?
Hayır hayır, üzerine çalışıyoruz, merak etmeyin. Bilim adamlarımız bu olayı araştırıyor, en kısa sürede çözeceğiz.
Biraz hızlandırın şu işi doktor bey ya, kurtarın bizi, kurtarın.
Evet ya, ne yapacağız biz böyle, ne yapacağız?
Arkadaşlar biz nasıl bebek olduk ya? Yorumlarda yazın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bebek olmamızı beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Anaokulu bebeleri dikkat. Aferin çocuklar, için için beslenme saati.
Oh be, çok acıkmışım çok.
Öğretmenim benimki bitti, bir inek falan mı bulsak?
Evet öğretmenim, Tinky Winky'li biz doymuyoruz, bir inek yeter anca bize.
Maalesef sucuklar, elimizde bir inek yok, yapacak bir şey yok. Neyse hadi hızlı için şu sütleri, bitirin sütlerinizi, daha yürüme dersine geçeceğiz. Hadi sucuklar.
Ne? Yürüme dersi mi öğretmenim? Ben yürümek istiyorum, sıkıldım yemek yemekten.
Öğretmenim benim sütüm bitti.
Benim de az kaldı öğretmenim.
Tamam, şimdi herkes beni pür dikkat izlesin. Size yürümeyi öğreteceğim. Şöyle yürüyorsunuz. Böyle sağ sol adım atacaksınız. Anladınız mı sucuklar? Böyle işte.
Profesör Doktor Baldi, çok güzel yürüyorsunuz öğretmenim.
Evet öğretmenim, mükemmel derecede iyi yürüyorsunuz.
Sağ olun sucuklar, merak etmeyin. Size de yürümeyi öğreteceğim. Bebek Tepegöz, ilk sen yürüyeceksin, gel buraya.
Öğretmenim korkuyorum ya, korkuyorum.
Yürü ulan yürü, yürüyemezsen sıfır veririm.
Tamam öğretmenim, yürüyeceğim. Bakın öğretmenim, oluyor mu öğretmenim?
Aferin, sağ sol, güzel, devam et devam et. Ulan kalk ayağa.
Öğretmenim ya yürüyemiyorum işte ya, yürüyemiyorum ya.
Nasıl yürüyemiyorsun ulan, hadsiz, geç yerine, sıfır verdim sana. Ali sen de yürü bakalım.
Öğretmenim yürüyorum öğretmenim, oluyor mu oluyor mu öğretmenim, oluyor mu?
Öğretmenim bunlar yürümeyi bilmiyorlar ya, böyle olmaz.
Bizim gibi yürüseniz oğlum, yürüyün bizim gibi.
Bu böyle olmayacak. Yürümeyi beceremiyorsunuz. Kalk ayağa Ali Cabbar, kalk. Geç yerine geç. Gel bakalım bebek işçi, sen yürü. Bakalım yürüyebilecek misin? Wow, aferin, güzel gidiyorsun.
Aa, kusura bakmayın öğretmenim, düştüm.
Geç ulan yerine hadsiz. Sizin gibi bebek olmaz olsun. Daha yürümeyi bile beceremiyorsunuz.
Ya Allah Allah, biz daha bebeğiz be. Evet ya, bir de gelmişsin dövüyorsun.
Efekan, sen neden yürümedin? Kalk ulan ayağa, yürü bakalım, görelim seni de.
Tamam öğretmenim, geldim, yürüyeceğim. İzleyin öğretmenim, oluyor mu?
Sağ sol oluyor öğretmenim.
Güzel, böyle gel şimdi, devam et hadi, aferin. Lan kalk ayağa, geç yerine at siz. Sana da sıfır verdim, yürümeyi bilmeyen.
Öğretmenim biz de mi sıfır aldık?
Yok çünkü Godzilla ile sana yüz verdim ben, merak etme.
Teşekkür ederiz öğretmenim. Biz bunlar gibi yeni yetme bebe değiliz.
Allah Allah ya, şunlar bak, biri dinozor biri de goril. Evet ya, onlar tabi yürüyecek. Neyse arkadaşlar ya, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bebek olmamızı beğendiniz mi? Yorumlarda yazın.
Böyle videoların devamı için bildirimleri de açmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de bu videoyu herkes en sevdiği arkadaşına göndersin.
O
Of, sabah oldu, daha çok işim var. Hemen üzerimi değiştireyim. İşte mafya kıyafetlerim burada. Giyelim şunu hemen.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Gözlüğümü de takayım. O zaman Mafya Ali hazır. Çekilin yoldan, Mafya Maraz Ali geliyor. Babacım ben çıkıyorum.
Ha, dur dur, nereye gidiyorsun oğlum?
Babacım artık ben Mafya Ali'yim. Şehri kontrol etmeye gidiyorum.
Ya Ali saçma saçma konuşma oğlum. Ne mafyası, deli misin sen?
Ya babacım Maraz Ali'yim ben. Neyse çok işim var. Akşam konuşuruz, ben gidiyorum.
Allah Allah, manyak bu çocuk ya. İnşallah birinden dayak yemez bari.
Lan çıkar lan paraları, çıkar.
Abi vallahi son param bu, başka yok.
Lan oğlum bizi delirtme, çıkar bütün parayı. He bak biz mafyayız, haberin olsun, kötü olur.
Abi gerçekten diyorum, başka param yok, alın işte.
Lan sen beni delirteceksin mi? Çıkar lan, iki yüz lira daha çıkar çabuk.
Abi bana lazım, lütfen bunu alın sadece.
Yok yok Keko, ben bunun kafasını kıracağım şimdi. Oğlum bak biz şaka yapmıyoruz, mafya istiyoruz bak. Sen galiba bizi anlayamadın. Lan kime diyorum, çıkar lan paraları, çıkar.
İmdat, yardım edin, yardım edin.
Hop hop, ne oluyor lan burada, ne oluyor?
Ee, sen de kimsin lan? Lan ufaklık, defol buradan.
Utanmıyor musunuz lan sizden güçsüzlere saldırmaya?
Allah Allah, sen kim oluyorsun lan? Vallahi elimizdeki bıçakları görmüyorsun galiba sen.
Defolun gidin buradan, yoksa sizin için kötü olur.
Keko ne diyor lan bu velet? Sen kimsin lan gevşek?
Kim miyim? Ben Maraz Ali'yim. Ben size şimdi gösteririm. Alın size.
Oh bacağım.
Tamam abi dur ya, özür dileriz. Ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun ya?
Defolun gidin lan buradan. Sizi bir daha buralarda görmeyeceğim. Kardeşim iyi misin?
İyiyim Maraz Ali abi, iyiyim. Çok teşekkür ederim, beni kurtardın.
Korkma, merak etme. Bundan sonra bulaşamazlar sana. Bulaşırlarsa bana söylersin. Neyse benim biraz işim var. Ben gidiyorum.
Çok teşekkür ederim Maraz Ali. Bunu herkese anlatacağım. Beni kurtardın, çok teşekkür ederim.
Nereye gittiniz lan? Gelin buraya. Artık bu şehir benden sorulur. Kimse benim olduğum yerde güçsüzleri ezemez.
Kaçın lan kaçın. Canını seven kaçsın. Mafya Ali geliyor, kurtarın bizi lütfen.
Hop hop, ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Ne mafya Ali'si ya, ne oluyor?
Mafya Ali bizi arıyor, kafamızı kıracak, kurtarın bizi.
Fakir at evladım, hadi at, sıra sende, at şu taşı.
Ya dede bir dur ya, oyunun sırası mı?
Ha, ne oluyor ya, Mafya Ali de kim? Vay vay vay, işte buradalar. Kahveye kaçmışlar. İyi oldu. Kendimi tanıtmam için bir fırsat geçti elime.
Hadi çorban bittiyse gidelim buradan. Burası karışacak galiba. Mafya falan diyorlar.
Keko kaç kaç geliyor, mafya Ali geliyor.
Selamun aleyküm. Nerede o ikisi?
Ali oğlum ne oluyor?
Dede o ikisi nerede?
Arkaya gittiler, saklanıyorlar. Ne oldu oğlum, anlatsana.
Bundan sonra duyan duymayana söylesin. Ben Maraz Ali'yim. Benim olduğum yerde kimse kötülük yapamaz. Anladınız mı?
Allah'ım ya Rabbim, bu Maraz Ali nereden çıktı karşımıza, git artık git. Sus oğlum sus, görecek bizi şimdi, sus.
Eğer ki böyle bir şey yapanı görürsem cezasını da kendim veririm. Anlaşıldı mı?
O anlaşıldı mı Maraz Ali abi?
Vay be fakir, torununa bak mafya olmuş.
Ali Ali oğlum sakin ol, ne yapıyorsun ya?
Fakir çocuk diye bir şey demiyorum, bir sıkıntı çıkmaz herhalde.
Yok Kerem komiser oyun oynuyor herhalde ya.
Biz de oynayalım artık şu oyunu, oyna bakalım hadi sen de.
Muz söyle bakalım, sen de anladın mı?
Anladım Maraz Ali, anladım.
İşte tamam, şimdi mekanıma gideyim. Oradaki işleri de halledeyim.
Bu kim lan, biri geliyor.
Merhaba beyler.
Sen kimsin kardeş? Burası Keko ile Rıza'nın mekanı.
Onlar artık yok kardeş, ben varım. Burası da benim.
Ee, e, tamam abi, buyur buyur. Vay be adama bak, Keko ile Rıza'yı bitirmiş.
Vay vay vay, güzelmiş. İşte bu mekan artık benim. Ama biraz değiştirmek lazım burayı. Bayağı eskimiş. Maraz Ali'ye yakışmaz burası. Of yoruldum bayağı bugün. Biraz dinleneyim bari. Ha, sen de kimsin?
Abi Maraz Ali sen misin? İbrahim'i sen mi kurtardın o kekolardan?
Evet ben kurtardım da sen de kimsin?
Maraz Ali abi lütfen bana yardım et. Lütfen abi, etsen etsen bir sen yardım edersin.
Dur koçum dur dur, kalk ayağa kalk, anlat bana ne oldu?
Rüzgarlara borcum vardı abi. Rüzgar'ın oğlu Yusuf borcu ödemedim diye kepçelerle evime geldi.
Ee sonra?
Evi yıkacakmış abi, benim çoluğum var çocuğum var.
Hayır oğlum, öyle bir şey mi olur? Başkasının evi nasıl yıksın?
Abi oraya gökdelen dikecekmiş, lütfen yardım et.
Eee ağlama be kadın, kocan nerede, gelsin çabuk.
<laughs> Lütfen yıkmayın evimizi, lütfen.
O zaman borcunuzu ödeseydiniz buraya gökdelen yapacağım. Eviniz zaten bayağı eski. Buraya var ya elli katlı gökdelen yaparım ben. Sonra da hepsini sattım, oh milyonerim be. <laughs> Abi yapmayın, evimizi yıkmayın.
Remzi nereye gittin, gel artık kurtar bizi.
Korumalar hadi siz de hazırlanın, başlıyoruz.
Vay vay vay, demek öyle ha. Tanışalım bakalım şu Yusuf Efendi ile. Merak etme, evine de ailene de hiçbir şey yapamaz o. Ben yanındayım, gel hadi gel. Çocuklar mekan size emanet, biz gidiyoruz. Çocuklar mekan size emanet, biz gidiyoruz.
Emredersin Maraz Ali abi, sen merak etme, gözün arkada kalmasın.
Atla hadi Remzi, yürü gidiyoruz, atla.
Bunun kocasının geleceği yok. Çocuklar atlayın arabaları, yıkıyoruz.
Maraz Ali abi ev şurası abi, işte geldik. Yusuf abi bir araba geldi.
He kim lan o?
Yusuf hayırdır lan? Remzi sen ailenin yanına geç, ben halledeceğim. Yusuf sen kendini ne zannediyorsun lan? Sen benim şehrimdeki insanın evini nasıl yıkarsın?
Kimsin lan, benim karşıma çıkıyorsun?
Ben Maraz Ali'yim. Aşkım bu adam kim?
Merak etme aşkım, o bizi kurtaracak, merak etme.
Ali neyine güveniyorsun lan, tek kişi karşıma çıkıyorsun. Bize beş kişi, senden kalabalığız.
Kalabalık olsanız olur. Ben tek kişi yeterim size.
<laughs> Sen yürek yemişsin koçum.
Arkadaşlar çabuk videoyu beğenip kanala abone olun. Bana güç gelsin. Bunları durdurmam gerekiyor.
Patron indirelim mi şunu?
Eee siz kimi indiriyorsunuz lan?
Hop hop indir lan silahını, indir.
Vay vay vay, silah mı çekiyorsun Ali?
Tamam tamam, durun durun, indiriyorum silahımı. Gelin sıkıyorsa erkek erkeğe dövüşelim. Erkek gibi yumruk yumruğa.
Çocuklar siz de indirin silahları, hadi indirin.
Şuna istediğini verelim bakalım.
Hadi gelin bakalım gelin.
Ahmet git şunun işini bitir artık.
Emredersin patron, kafasını kırayım şunun. Hayır, Maraz Ali bunları yenemez, işi çok zor.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olun. Marazeli'ye güç gelsin lütfen.
Gel bakalım gel gel, ben sana yapacağım biliyorum.
Ha, işte yakaladım seni, ah burnum.
Kalk ayağa kalk, erkek gibi dövüş benimle.
Ulan ben senin şimdi var ya.
Hop gel buraya bakalım.
Ah kolum, yardım edin.
Al bakalım sana, sıradaki gelsin.
Ee bu çok oldu artık. İsmail bitir şunun işini.
Ulan seni şimdi ben var ya, ufacık veletinin kafanı kıracağım şimdi Allah sana. Ee, dur lan dur, kaçma, vuramıyorum, dur kaçma.
Öyle vurulmaz, işte böyle vurulur. Allah sana.
İsmail iyi misin? Ulan sen arkadaşıma nasıl vurursun? Ben bunun kafasını kıracağım, merak etme İsmail, gel lan buraya gel.
Hı, bırak lan beni bırak.
Maraz Ali hadi yapabilirsin, herkes senin arkanda seni destekliyor.
İndir şunu İshak, indir.
Şimdi o kafanı kırdım senin he?
Al ulan sana. Yusuf ne oldu? En güçlü adamların bunlar mı?
Ee sen güçlü görmemişsin. Yavuz bitir şunların işini.
Emredersin patron, ben onlar gibi değilim, indireceğim bunu.
Gel bakalım gel gel. Sizin gücünüz anca güçsüzlere yeter.
Lan Maraz Ali misin nesin, şimdi o kafanı kırdım senin.
Al ulan sana, al sana, al sana.
Oh karnım, ulan ben senin şimdi velet, gel lan buraya.
Aa, ulan şimdi senin kafanı kırdım.
Vah Yusuf abi bu çok güçlü.
Ee seni yenmek için adamlarım ihtiyacım yok. Bir sıkımlık canım var, şimdi işini bitireceğim.
Hadi yap, hadi yapsana.
Karşıma çıkmayacaksın Ali, ne olursa olsun bu evleri yıkacağım. Maraz Ali dikkat et. Son duanı et Maraz Ali. Ben Yusuf'a bulaşırsam sonunda ne olur diye hiç düşünmedin Ali.
Yusuf, sonunu düşünen kahraman olamaz.
He, aa, bileğim bırak lan bırak.
Ver bakalım şu silah. Ulan daha silah tutmayı bilmiyorsun, silah çekiyorsun.
Aa, ulan Ali görüşeceğiz seninle.
Ben düşündüm mü peki Yusuf? Maraz Ali'nin karşısına çıkarsam ne olur diye?
Dur Ali dur, tamam yapma dur. Adamlarımı alıp gideceğim, söz yapma.
Seni son uyarışım Yusuf. Bir daha karşıma çıkma. Şimdi kalk, defol git buradan adamlarını alıp.
Tamam Yusuf tamam, söz karşısına çıkmam, gidiyoruz gidiyoruz. Kalkın lan ayağa, kalkın yürüyün gidiyoruz. Beceriksiz herifler sizi, yürüyün lan yürüyün.
Aa, Yusuf abi kusura bakma, çok güçlüydü.
Abi demeyin lan bana, hepinizi kovdum. Bir kişiyi dövemediniz be.
Kalk lan sen de kalk. Defolun buradan defolun. Anca gidersiniz, yürüyün.
Ben hayatımda Maraz Ali kadar güçlü birini görmedim. Ben babamdan böyle dayak yemedim. Babamdan böyle dayak yemedim.
İşte bitti bu kadar. Siz iyi misiniz?
Evimi kurtardım Maraz Ali, ver elini öpeyim ver.
Estağfurullah Remzi, gerek yok gerek yok, çekil.
Allah senden razı olsun Maraz Ali, kurtardın bizi. Evet çok teşekkür ederiz.
Maraz Ali dile benden ne dilersin, her dediğini yaparım.
Hiçbir şeye gerek yok ama sadece bir şey isteyebilirim sizden.
Tabii söyle ne istersen.
Arkadaşlarımıza söyleyin, videoyu beğenip kanala abone olsunlar. Bu videoya rekor like istiyorum.
Tabi Maraz Ali söyleriz tabi. Sen bizim evimizi kurtardın. Gel bir sarılayım sana. Adamsın Maraz Ali, adamsın.
Arkadaşlar lütfen Maraz Ali için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Böyle videoların devamı için bildirimleri de açın arkadaşlar.
Sen merak etme Ali, senin için çok güzel yorumlar bile yapacaklar.
E o zaman gelin hadi bir yemek ısmarlarsınız. Karnım acıktı o kadar dövüşten sonra.